Şiirlerim ve ben Suskunum bu aralar Tepeden tırnağa kadar suskun Biraz yorgunum, biraz da durgun Ağzım çıktığı kadar susuyorum işte Sesim yankılanıyor yüreğimin derinliklerinde. Sessiz çığlıklarım kulağımızı ağır ediyor. Benden başka duyan olmuyor. Susuyorum. Suskunum bu aralar. Boğazımda düğümleniyor nefis. Dilimin ucunda intihar ediyor cümlelerim. İçimde biriktirdiğim feryatlar boğuyor beni. Susma diyor içimden bir ses. Susma. İşte tam o an haykırmak istiyorum. Sesim kesilene, nefesim tükelene kadar haykırmak. Olmuyor. Gücüm yetmiyor. Susuyorum. bu aralar. Artık ağzıma bıçak açmıyor. Ne hüzünlü şarkılar dolanıyor dilime, ne de o çok sevdiğim türkünün nameleri. İçimdeki sızı sesimin tellerini titretiyor. Aldığım her nefes canıma, canıma batıyor. Bir ses usulca fısıldıyor kulağıma. Sabret diyor dayan diyor, geçecek diyor. Sabır taşı olsa çatlardı diyorum. Gücüm olsa dayanırdım diyorum. Geçeceğini bilsem, dilime kilit vurmazdım diyorum. Susuyorum. Susuyorum.